Başlayayım mı?
Hı.
Ben buraya bin dokuz yüz seksen üç senesinde geldim. Şu anda sene iki bin yirmi bir olduğuna göre otuz sekiz otuz dokuz yıl. Burayı askeri dönemde aldık. Askeri dönem olmasaydı burayı hiçbir siyasi partide burada memurlara vermezlerdi.
Hmm.
Nasıl diyeceksiniz? Burayı önce askerlere yapmışlar. Askerler beğenmemiş. Askerler derken üst kademe komutanlar.
Zaten buranın bir cadde vardı sanki. Böyle bir albay diye geçiyor.
Bir Albay Sedat Öcalan Caddesi var.
Evet, gördüm orada bir caddenin ismi.
Evet, şurada. Ondan sonra onlar beğenmeyince emniyete teklif etmişler. Emniyet de kabul etmemiş. Askeri Abdullah Tırtıl Paşa demiş ya oraya buraya ne soruyorsunuz? Bunlar demiş belediyenin memurlarına verelim. Ondan sonra bütün belediye memurlarını kura çekimi yapılarak burayı bize verdiler. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kurallar çekildi. Kurallarda da burası bize çıktı. Bu zamana kadar komşuluk ilişkileri, insani ilişkiler, her şey güzel.
Evet, evet, onları çok fark ettim. Küba Mahallesi'nde özellikle.
Küba mahallemiz var. Tozkoparan mahallemiz var. Belediye bloklar var. Hiçbir şeye yanmam da kendim gidip gitsem, bak kendim gitsem asla canım sıkılmaz ama böyle bu şekilde buradan çıkarılmamız insanın kanına dokunuyor.
Evet. Haklısınız.
Yani bu devlet bizim devletimiz, bizim devlete karşı bir kırgınlığımız olamaz. Söz konusu değildir. Yani burada başarısız olan belediye yönetimi ve bazı idareciler.
Peki belediye kabul etmiyor, emniyet kabul etmiyor. Sonra
Ondan sonra belediye memurlarına verdiler burayı. Bütün sonradan daha sonra Bayrampaşa'da böyle yine aynı yolu metro yapımında evleri yola gelenler, Balat'ta Haliç kıyısında açılan yollardan evleri yıkılanlar
bir de Kumkapı ben duymuştum. Doğru mu?
hepsi buraya geldi. Olabilir. Onlar bilmiyorum ama Kumkapı'dan da gelen olabilir. Vardır. Çünkü o dönemde sahil boyunca Bedrettin Dalan döneminde bir sürü yol yapıldı. Buralardan gelen kişiler buralara yerleşti. Buralar sosyal konut adı altında yapıldı. İşte günümüzden bahsedeyim biraz. Yani fazla uzatmaya gerek yok. Burada kentsel dönüşüm adı altında burayı doksan altı doksan yedide Bir kere soktular bu işe. Daha sonra Danıştay iptal etti. Burasının sağlam olduğunu, kentsel dönüşüme ve riskli alana dahil olamayacağını belirtti. Yasa iptal etti bunu. Daha sonra iki bin on sekiz iki bin on yedide tekrardan buna bu el attılar. Bu sefer burayı altı bin üç yüz altı sayılı risk yasasına bir altı A maddesi ekleyerek zeminin kaygan olduğunu, heyelan bölgesi olduğunu, yolların dar olduğunu, işte hiçbir yaşam hakkının kolay olmadığını belirterek üniversitede bir hocadan rapor alıyor. Bu da görsel yapıyor.
Hangi üniversite? İst- İstanbul Üniversitesi.
Cerrahpaşa Üniversitesi diyorlar. Cerrahpaşa Üniversitesi. İstanbul Cerrahpaşa.
Cerrahpaşa, evet.
Bu gelen hocalar görsel. Sadece resim çekiyor. Çektikleri resimler aşağıdaki ta Menderes döneminden kalma çürük evlerin resmini çekiyorlar. İşleme koyarken buraya gösteriyorlar.
Hmm.
Onun için buraları böyle yani anlaşmalı bir rapor hazırlıyor.
Peki abinin dediği o Sayıştay'da dedi e, şu an kesin bir şey yok dedi. O.
O yanlış söylüyor. Ona da geleceğim tabii.
Hmm.
Ona da geleceğim. Ondan sonra burada e, yirmi Aralık yirmi beş Aralık'ta yürütmeye durdurma kararı aldık. Mahkemeye başvurduk. Yani ocağın, Ocak mıydı? Ocak ayında bize dediler yani terk edeceksiniz. Onun üzerine yirmi Aralık'ta yürütmeye durdurma kararı için mahkemeye başvuruldu. Mahkeme yürütmeye durdurmayı karar aldı. Bu altı yedi ay sürdü. Bu Haziran'a gelene kadar. Şimdi en son işler hızlandı yine. Aşağıda bin yüz iki bloklar var. Onlar da çoğu da zaten biz de istiyoruz zaten yıkılsın, yapılsın, yenilensin. Asla bir şeyimiz yok. Ama bizimle bir anlaşma falan yapılmıyor.
Demek ki burada bir şey de var. Yani hep bir ayrı ayrı, bazıları mesela daha henüz gelmemiş. Yukarıdaki mahallelere daha ulaşmamış.
Şimdi ulaşmamız şöyle. Birinci kısım, ikinci kısım, üçüncü kısım olarak ayrılmış. Şimdi ilk bu kısım birinci kısım olarak geçiyor. Birinci kısım Merter'e, Merter'e, kerestecilere, konfeksiyonculara yakın olduğu için
Olacak. Evet.
o ağırlıkta burasını yapmak istiyorlar. İşi uzatmayayım. Geçen hafta ayın beşinde şeye gittik. Danıştay'a görüşmeye gittik. Danıştay hakimine burada savcının verdiği bir mütalaa var. Savcı Bey burasının riskli alan olmayacağını, zeminin sağlam olduğunu, gayet muntazam olduğundan ya uygun değildir dediği halde Danıştay bu karar altı yedi aydır açıklamıyor.
Hmm.
Mahkeme görmüyor. İşte yani Ankara'ya gidildi. Danıştay'ın önünde bir Basın açıklaması yapıldı. Avukat bey gitti görüştü. Danıştay savcısı görüşmeyi kabul etmeyince bu sefer dilekçeyle müracaat edildi. Bunun akabinde dilekçe yenilendi, verildi. Daha evvelden verilen dilekçeleri dosyaya koymamışlar galiba avukatın söylediğine göre. Sonra yeniden dilekçeyle e, görüşme şeyini aldılar.
Şu an
Kapsamını aldılar. Şu anda da biz yirmi Aralık adli tatil gününe kadar olumlu bir yürütmeye durdurma kararını bekliyoruz.
inşallah bakalım hadi olursa.
Durum bu kadar.
Orada gene bir şeyler dağıtılıyor.
Burada yemek dağıtıyorlar.
Oraya da istersen.
Baklava geldi.